Enbiyâ Sûresi, zaman daraldı, insanlar gaflette. Peygamberlerin ortak çağrısı hala geçerli. Kur'an'daki sırası 21'dir. İniş sırası 73'tür. Ayet sayısı 112'dir. İniş yeri Mekke dönemi. Tema, tevhid, peygamberlerin mücadeleleri, ahiret inancı, Yüce Allah'ın kudreti ve insanın gafleti. Önemi, Enbiya kelimesi, peygamberler anlamına gelir. Bu sure, birçok peygamberin ortak mücadelesini, Yüce Allah'a olan bağlılıklarını ve inkarcılara karşı gösterdikleri sabrı anlatır. Aynı zamanda kıyametin yaklaşmakta olduğu ve insanların buna rağmen gaflet içinde oldukları uyarısı dikkat çeker. İnsanların hesaba çekilecekleri gün yaklaştı. Ama onlar gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Nice ümmet helak oldu. Nice peygamber sabırla uyardı. Ama gerçek hep aynıydı. İlahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Kur'an çağırmaya devam ediyor. Sen hala duymazdan mı geleceksin?